Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün sizlerle cebirsel ifade ve özdeşliklerle alakalı sorular çözeceğiz. Ama öncesinde size birkaç küçük kural hatırlatması yapmam gerekiyor. Beyaz tahtamı paylaşacağım. Hadi gelin beraber bakalım. Arkadaşlar, A artı B'nin karesini nasıl ifade ederiz? A ifadesine birinci ifade, B'ye de ikinci ifade dersek arkadaşlar, sözel olarak şu anda size söyleyeceğim. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde. Bakalım. Birinci ifadenin karesi yani A'nın karesi. Birinci ve ikinci ifadeyi arkadaşlar çarpıyorum. Çarptığım zaman A'nın işareti pozitif, B'nin de pozitif olduğu için araya hemen pozitif artı A, B. Ama ne yapıyorum? İki katını alıyorum, unutmuyorum. Artı ikincinin karesi yani B'nin karesi. Hemen arkadaşlar bunu bir kutu içerisine alalım. Bu A artı B'nin karesidir. Bunu hallettik. Şimdi bakalım. A eksi B'nin karesi nasıl açılıyor? Hemen yine A ifadesine birinci ifade, B ifadesine ikinci ifade diyoruz. Yani eksi B ifadesine aslında. Şimdi önemini anlatacağım. Birincinin karesi arkadaşlar, birinci ve ikinciyi çarparken dikkat edin. A'nın önündeki işaret pozitif ama B'nin önündeki işaret negatiftir. İkisini çarparsak eksi iki A B yapacağız. Ve artı ikincinin karesi B kare gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Bir kuralımız daha var hatırlatmam gereken. A kare eksi B kare. En azından bugünkü sorularımız için ihtiyacımız olacaktır bu kurallar. Şimdi şöyle, ikileri görmezden geliyoruz. Ben öğrencilerime bu şekilde anlatıyorum. Daha kolay akıllarında kalıyor. İkileri görmezden geliyoruz. A eksi B'yi yazıyorum. Sonra bir de A artı B'yi yazıyorum. Örneğin yüz yirmi üç şu şekilde yazalım. yüz yirmi üçün karesi eksi elli üçün karesi olsun. Tabii ki ben burada yüz yirmi üçün karesini almayacağım arkadaşlar. yüz yirmi üç eksi elli üç yapacağım. Bir de yüz yirmi üç artı elli üç şeklinde yazacağım ve buradaki işlemi yapacağım. Örneğin onun karesi eksi beşin karesi. on eksi beş çarpı on artı beş. Fakat şuna lütfen dikkat edelim. Örneğin dokuz x kare eksi dört x dört y kare olmuş olsun. Biz şunu yapıyoruz. Bakın burada x'in üzerinde karesi var ama dokuzda yok. Ne yapacağız? üç x'in karesi diye yazacağız. Eksi iki y'nin karesi diye yazacağız arkadaşlar. Şimdi kuralı uygulayabiliriz. Bakın sadece birinin üstünde yok. Yani bütün ifadenin üzerinde olması gerekiyor. Değişken ve katsayının üzerinde bu karenin bulunması gerekiyor. O halde ne yapıyorum? İkileri yine görmezden geliyorum. üç x eksi iki y çarpı arkadaşlar üç x artı iki y yapıyorum.
Ve hemen soru kısmına geçiş yapalım sevgili arkadaşlar. Evet. Güzel sorularımız. Hadi hep birlikte bakalım. Birinci sorumuz için A artı B yedi olarak verilmiş bize. A çarpı B de üç olarak A kare artı B kare işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Bize birinci dereceden bir ifade verilmiş ve ikinci dereceden bir ifade sorulmuşsa eğer, ben birinci dereceden ifade olan bu ifadeyi nasıl ikinci dereceden çevirebilirim? Her tarafın karesini alarak tabii ki. Karesini alıyorum. A kare artı öğrenmiştik iki A B artı B kare eşittir kırk dokuz mu arkadaşlar? A çarpı B yerine de üç yazarsam bana verilmiş zaten. A çarpı B yerine bakın buraya üç yazıyorum. iki kere üçten altı oldu. Artı B kare eşittir kırk dokuz geldi. Peki ben A kare artı B kareyi yalnız bırakırsam artı altıyı karşı tarafa gönderirsem buraya nasıl geçecektir? Eksi altı olarak geçecektir arkadaşlar. Şunu gönderiyorum eksi altı olarak. Yani cevabım ne oldu? kırk dokuz eksi altıdan kırk üç mü geldi? Evet, A şıkkı. Hemen ikinci sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz bize bayağı büyük sayıların olduğu bir ifade verilmiş. Öncelikle şunu yapmam gerekiyor. iki bin sayısını bir harflendirme yapacağım. A olsun diyorum. iki bin. Ve iki bin sekiz ne olmuş olacaktır? A artı sekiz olmuş olacaktır arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptım? Kolaylık olsun diye tamamen. Hemen buraya A çarpı A artı sekiz yapıyorum. Çünkü iki binlerle uğraşmak istemediğimiz için. Burası on altı. Hemen içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. A kare artı sekiz A artı on altı ve bu neyin açılımıdır aslında? A artı dördün karesidir bakın. Neden? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının, yani dört A'nın iki katı sekiz A ve ikincinin karesi dördün karesinden on altı. Karekök. Arkadaşlar içeride bir ifadenin karesi varsa karekökten çıkarabiliyorduk biz bu sayıyı ama nasıl? Mutlak değerci. Zaten burada benim A dediğim ifade pozitif olduğu için hiçbir sorun teşkil etmeden gayet rahat bir şekilde A artı dört olarak dışarı çıkarabiliyorum. A dediğim ifade arkadaşlar iki bin olduğundan dört ile topladığım zaman iki bin dördü bana verecektir. Sevgili gençler, anlaşılmayan bir nokta olursa bütün sorularım için yorumlar kısmında yorum yazabilirsiniz. Ben zaten mümkün olan en kısa zamanda sizlere geri dönüş sağlamaya çalışırım. Üçüncü sorumuza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Bizlere diyor ki şeklin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle bu bir dikdörtgen. Burası x birim olarak verilmiş ve burası bir, bir birim olarak verilmiş. Bu kısım iki birimdir zaten. Ve uzun kısmın tamamının uzunluğu x artı ikidir arkadaşlar. Yani ne yapmam gerekiyor benim burada? Bakın x ile ikiyi toplayamadığım için birisi bilinen diğeri bilinmeyen çünkü. O halde x artı iki olarak yazıyorum. Burası da zaten x'tir arkadaşlar.
Alan bulurken ne yapıyorum? Uzun ya da kısa kenarın çarpımı. Hiç fark etmiyor öncelikle neyi aldığınız. X artı iki uzun kenar ve kısa kenarım arkadaşlar x. Bu sebeple cevabım D olmuş oldu. Evet, dördüncü sorumuza hemen bakalım. Dördüncü sorumuz şu şekilde. Tahtamızı temizleyelim. Bu sefer buradaki cebirsel ifadeyi soruyor bize. Yani alan kısmını soruyor dikdörtgenimizin. Burası iki birim arkadaşlar. Burası da x artı bir birim. X artı bir çarpı iki şeklinde yazabiliyorum. Sevgili arkadaşlar, şıklarda yok diye sakın endişe etmeyin. Çarpma işleminin değişme özelliği olduğundan ikiyi başa da alabilir, sona da alabilir. X artı ikiyi başa da alabilir, sona da alabilir. Hiç fark etmiyor. Bu sebeple cevabımız nedir arkadaşlar? A şıkkıdır. Evet, beşinci sorumuza bakalım gençler. Beşinci sorumuz ve altıncı sorumuz, hatta şu anda ikisine birden de bir göz gezdirebiliriz. Beşinci sorumuza bakıyoruz. dokuz x kare, yani ben bunu nasıl yazıyordum? üç x'in karesi. Bunu nasıl yazıyordum arkadaşlar, anlatmıştım. beş y'nin karesi. İkileri görmezden geliyorum. üç x eksi beş y ve üç x artı beş y şeklinde yazabiliyorum arkadaşlar. Cevabım A şıkkı. Aynısı dokuz a kare eksi dört şeklinde verilmiş. Yani üç a'nın karesi eksi ikinin karesi. üç a eksi iki çarpı üç a artı iki şeklinde yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet. Yedinci sorumuza bakalım. Tahtamızı temizleyelim. Yedinci sorumuz bize diyor ki yukarıda eşitliğin bir tam kare özdeşlik belirtmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Şimdi bu eşitliğe bakıyoruz. üç x eksi dördün karesi, yani açalım hemen. Birincinin karesi üç x'in karesi dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani üç x ile eksi dördü çarparsam eksi on iki yapar. iki katını alırsam eksi yirmi dört x. Eksi dördün karesinden de on altı gelmiş oldu. Peki arkadaşlar, burası dokuz x kare eksi yirmi dört x artı on altı, yani tam karenin açılımını yaptım. Burada ne yapmalıyım? Eşitliğin sağ tarafından, yani şu ifadeden sekiz x'i çıkardığım takdirde eksi on altı eksi sekiz x bana neyi verecek? Eksi on altı x eksi sekiz x eksi yirmi dört x'i verecek. Ve böylelikle zaten tam kareye tamamlamış olacağım ben bunu. Yani soldaki eşitlik ve sağdaki eşitlik kısmına bakıldığı zaman sağ tarafından sekiz x çıkartırsam eğer zaten tam kare bir ifadeye dönüştürmüş olacağım arkadaşlar. Sekizinci sorumuza bakalım.
Şu şekilde sekizinci sorumuz. Yine e, bizlere şurada yan tarafta cebir kareleriyla yapılmış olan modellemenin çarpma işlemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Öncelikle hemen toplayalım bunları. Bakalım bize neyi verecek? X kare artı bir x, iki x, üç x ve dört x. dört x artı bir, iki, üç artı üç şeklinde. Şimdi arkadaşlar ben bunu çarpanlarına ayırmalıyım. üç ve bir diye ayırırsam bana dördü verecek değil mi toplamları? Evet. Ve ben nasıl yazıyordum? X kareyi de x çarpı x diye ayırıyordum. Karşılıklı olarak yazıyordum arkadaşlar. X artı üç çarpı x artı bir şeklinde. Yani cevabım B şıkkı olmuş olacaktır. Hemen dokuzuncu soruya bakalım sevgili gençler. dokuzuncu sorumuz bize diyor ki çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle ben burada ortak çarpan parantezini almayı deneyebilirim arkadaşlar. Ortak çarpan parantezinde burasını görüyorsunuz x. Bu kısmı görüyorsunuz. Bu kısmı da görüyorsunuz x. O halde ben x parantezini alırsam arkadaşlar x parantezine a ve b, a eksi b şeklinde yazıyorum. Burası da hani eksi b artı a şeklinde yazabiliyorum ama ben artıyı başa alacağım. Daha güzel görelim. A eksi b. Peki arkadaşlar şuraya dikkat edelim. A eksi b, a eksi b. Ne olmuş oldu? A eksi b parantezini alabilirim ben aslında burada. A eksi b parantezinde x artı bir şeklinde yazabiliyorum. Peki aralarında çarpma var. Dikkat edelim. Çarpanlarından biri soruluyor zaten. A eksi b çarpanlarından biri, x artı bir de çarpanlarından biri. Şıklarda x artı bir vardır arkadaşlar. Evet. onuncu soruda yorumlarda buluşalım gençler. Sizlerden cevap bekliyorum onuncu soru için. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım verimli geçmiştir sizler için. Sizler de arkadaşlar tekrarlarınızı yaparak derslerinizde çalışırsanız, anlaşılmayan herhangi bir nokta olursa da bana sorarsanız yorumlar kısmından ben sizlere dediğim gibi yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.